Mutlu Akademi kanalından herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf Türkçe ders kitabımızın Uluğ Bey metnimizin konu anlatımını, etkinliklerin cevaplarını konu anlatımı olarak sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce kanalımıza mutlaka abone olmanızı rica ediyoruz. Hazırsanız hemen başlıyoruz arkadaşlar. Hazırlanalım bölümü var. Aşağıdaki bilim insanlarından hangilerini tanıyorsunuz? Bunları bilime katkılarını arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Evet, Aziz Sancar'ı tanıyoruz arkadaşlar. İbn Sina temsili verilmiş zaten resimler arkadaşlar çizim şeklinde. Piri Reis. Aşağıdaki bilim insanlarını tanıyorum. Yani bu üçünü de tanıyoruz. Siz hangisini tanıyorsunuz? Belki birini tanıyorsunuzdur. Piri Reis haritacılık alanında, İbn Sina ve Aziz Sancar ise tıp alanında önemli çalışmalarda bulunmuştur diyoruz arkadaşlar. Şöyle altında çizeyim. Piri Reis haritacılık, İbn Sina ve Aziz Sancar ise arkadaşlar tıp alanında önemli çalışmalarda bulunmuştur diyoruz. Aşağıdaki metni okuyunuz. Bu metni anlatılanlarla ilgili duygu ve düşüncenizi arkadaşlarınızla paylaşınız demiş arkadaşlar. Bu metnimizi sözlü olarak duygularımızı arkadaşlarımızla sınıfta paylaşacağız. Sınıfta metnimizi okursunuz. Hatta evde de metni okuyup duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Uluğ Bey metninin noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz demiş arkadaşlar. Yine buradaki metni de noktalama işaretlerine dikkat ederek, vurgu, tel, e, tonlama ve telaffuzlarımıza dikkat ederek, not alarak, önemli yerlerin altını çizerek, bilmediğimiz kelimeleri belirleyerek anlamlı bir okuma gerçekleştirebiliriz. Ardından etkinliklerimize geçiş yapacağız. Öncelikle etkinlikleri kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında cevaplarınızı bizim cevaplarımız ile karşılaştırıp varsa anlamadığınız noktaların konu anlatımı olarak buradan izleyebilirsiniz. Evet, birinci etkinliğimiz kara gözlü, siyah saçlı bir bebekleri oldu cümlesindeki kara ve siyah kelimelerin anlamları aynıdır. Yazılış ve okunuşları farklı ancak anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler denilmiş. Bize burada arkadaşlar neyi vermiş? Eş anlamlı kelimenin ne demek olduğunu vermiş. Düşünelim. Yazılışları ve okunuşları farklı ama anlamları aynı olan kelimelere biz eş anlam diyoruz. Burada kara ve siyah bir renk olarak kullanılmış arkadaşlar. İkisinin de yazılışı farklı. Kara kelimesini yazarken K, A, R, A harflerini kullanmışız. Siyah kelimesini e, yazarken S, I, Y, A, H harflerini kullanmışız. Bakın farklı ama ne aynı? Biz de duyduğumuzda aklımıza gelen renk aynı değil mi? Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlarını okuduğunuz metinden bularak örnekteki gibi ilgili kutucuğa yazınız demiş arkadaşlar.
Ee, buradaki kelimelerin şöyle eş anlamlarını hemen bakalım arkadaşlar. Kelimelerimizi okuyalım öncelikle. Kelimelerimiz şark, bilim, noksan, hayat, meşhur, medrese, çağdaş, harp. Bu kelimelerimizin eş anlamlarını bulacağız arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım. Şark kelimesi zaten verilmiş. Doğu. Bilim kelimesinin eş anlamlısı arkadaşlar. Bilim, ilim, noksan, eksik. Eş anlamlarına bakıyoruz arkadaşlar. Noksan, eksik, hayat, yaşam. Evet, meşhur, tanınmış, tanınmış, ünlü de diyebiliriz. Medrese, okul, mektep de diyebiliriz. Çağdaş, muasır. Evet, bu kelimeyi yeni duymuş olabiliriz arkadaşlar. Çağdaş kelimesi çünkü e, kitaplarımızda pek geçmiyor bu eş anlam olarak. Çağdaş, muasır, harp, savaş. Evet, bu şekilde eş anlamlı kelimeleri bulmuş olduk arkadaşlar. Hemen ikinci etkinliğimizle devam edelim. Okuduğunuz metinden alınan bazı kelimeler aşağıdaki kutularda verilmiştir. Ancak kelimelerin bazı harfleri eksiktir. Bu kelimenin anlamlarını hareketler yanına verilen harfleri kullanarak tamamlayınız demiş. Evet, buradaki verilen kelimenin anlamını bulalım arkadaşlar. Padişah, kral, hakan gibi taht sahibi devlet başkanı demiş. Evet, bu ne olabilir arkadaşlar? Hükümdar olabilir. Şöyle yazdığımızda hükümdar. H, Ü ve D harflerini kullandık arkadaşlar. Olma ihtimali bulunmayan imkansız. Evet, imkansız kelimesinin aynı zamanda eş anlamlısı arkadaşlar. Şöyle yazalım. Olanaksız. Evet, devam edelim. Kendi topraklarında oturan çeşitli milletleri egemenliği altında toplayan devlet biçimi. Buna da arkadaşlar ne diyoruz? İmparatorluk diyoruz değil mi? Şöyle yazalım. İmparatorluk, imparatorluk. Evet, gök bilimi demiş arkadaşlar. Gök bilimi neydi arkadaşlar? Astronomiydi. Astronomi. Evet, bu şekilde kelimeleri tamamlamış olduk arkadaşlar. Üçüncü etkinliğimizle devam edelim. Uluğ Bey ile ilgili soruları okuduğunuz metne göre defterinize cevaplayınız demiş arkadaşlar. Hemen sorularımızın cevaplarını şu şekilde paylaşalım. Farklı bir sayfada hazırladık arkadaşlar bu etkinliğimizi. Oradan tekrar e, buraya dönüş yapacağız. Evet, ailesinde bilimsel çalışmalarıyla tanınan biri var mıdır? Hayır, ailesinde bilimsel çalışmalarıyla tanınan kimse yoktur. Uluğ Bey ile ilgili bu soruları cevaplıyoruz arkadaşlar. Uluğ Bey ne anlama gelmektedir? Uluğ Bey büyük prens anlamına gelmektedir.
Evet, Büyük Prens. Neden hükümdarlık yapmak istememiştir? Çünkü hükümdarlık yaparken de aklı bilimdedir. Onun için hükümdarlık yapmak istememiş. Bilimin hangi alanlarında çalışmalar yapmıştır? Astronomi ve matematik alanında çalışmalar yapmıştır. Hükümdarlık imkanlarını hangi amaçla kullanmıştır? Evet, hükümdarlık imkanlarını evet arkadaşlar hangi amaçla kullanıyor? Bilim amacıyla kullanıyor. Burada soruyu yazmayı unutmuşuz arkadaşlar. Bilimsel çalışmalar için kullanıyor. Evet, devam edelim. Dördüncü etkinlikteyiz. Uluğ Bey bu ifade aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanabilir? İlgili kutucukları işaretleyiniz demiş. Uluğ Bey, evet, bilime tutkuyla bağlıdır. Doğru mudur arkadaşlar? Evet, doğrudur. Bilime tutkuyla bağlıdır. Bilimin gelişmesi için çok çalışmıştır. Evet, çok çalışmıştır. Hükümdarlığı bilim insanlığına tercih etmiştir. Hayır. Evet. Uluğ Bey hükümdardır. Evet, hükümdardır. Matematikçidir. Evet, matematikçidir. Üniversite hocasıdır demiş. Hayır, üniversite hocası değildir arkadaşlar. Beşinci etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız demiş. Bir yazının, bir kitabın bölümlerinin başında konulan ve konuyu kısaca tanıtan söze başlık denir. Başlığı biliyoruz artık değil mi arkadaşlar? Her okuduğumuz metinde, yazıda, kitapta ne var? Bir başlık var. Buna göre sizce okuduğunuz metnin başlığı ile içeriği uyumlu mu? Evet, bence başlıkla içerik birbirine uyumludur arkadaşlar. Neden böyle düşünüyorsunuz? Aşağıya yazınız demiş. Metinde Uluğ Bey'den bahsedilmektedir ve başlıkta da bunu belirtmektedir. Metin içeriğiyle uygundur diyebiliriz. Bir, yaz, bir yazıya verilen başlık yazının ana fikrini içermeli, ilgi çekici ve anlamlı olmalı, olabildiğince kısa bir başlık olmalıdır demiş. Buna göre siz bu metne nasıl bir başlık verirdiniz? Büyük bilim insanı şeklinde bir başlık verebilirdik. Siz de hangi başlığı vermek isterdiniz? Bu alana yazabilirsiniz arkadaşlar. Altıncı etkinliğimizdeyiz. Uluğ Bey adlı metni konuları bakımından aşağıdaki metinle karşılaştırarak ifadeleri uygun şekilde tamamlayınız demiş. Şimdi önce buradaki metni bir okuyalım arkadaşlar. Türkiye bir yıldıza ve onun öte gezegenine ad verdi. Evet. Metnimiz bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Uluslararası Astronomi Birliği'nin kuruluşunun yüzüncü yılı nedeniyle keşfedilen yeni yıldızlara ve onların öte gezegenlerine ad verme hakkı üye ülkelere tanınmıştı. Türk Astronomi Derneği de bir kampanya başlatarak WASP elli iki yıldızı ve WASP elli iki b öte gezegenine ad arayışına başlamıştı. Bu kampanya kapsamında okullardan, üniversitelerden ve bilim merkezlerinden gelen ad önerileri toplandı.
üç aydan fazla süren çalışma sonucunda geçtiğimiz Aralık ayında Türk Astronomi Derneği Başkanı Profesör Doktor İbrahim Küçük bu yıldızın adının Anadolu öte gezegenin adının ise Göktürk olarak belirlendiğini açıkladı. Türkiye'ye dört yüz elli yedi ışık yılı uzaklıktaki Anadolu yıldızının ilkbahardan sonbahara kadar ülkemizden gözlemlenebildiği de belirtildi. Evet, baktığımız arkadaşlar konuları bakımından karşılaştırdığımızda Uluğ Bey adlı metinde bilime katkıları olan bir hükümdarların konusu işlenmiştir. Yukarıdaki metinde bir yıldıza verilen ad konusu işlenmiştir diyoruz arkadaşlar. Hemen yedinci etkinliğimize baktık. Aziz Sancar hakkında yaptığınız araştırmalardan hareketle hazırladığınız kısa sunumu arkadaşlarınızla paylaşınız. Sunum öncesi prova yapınız demiş. Evet, zaten arkadaşlar bir önceki videomuzda bu sunumu paylaşmıştık sizlerle. Aziz Sancar hakkında daha da sunum değil de bilgi paylaşmıştık. Bunu sunu halinde yazarak arkadaşlarınıza sunabilirsiniz. Kısa bir örnek verirsek D N A onarımı çalışmalarıyla Nobel ödülü alan Türk bir doktorumuzdur Aziz Sancar. Sunumunuzda nezaket kurallarına uyunuz ve beden dilinizi etkin kullanınız, kelimeleri anlamına uygun kullanmaya dikkat ediniz demiş arkadaşlar. Devam edelim, sekizinci etkinlikteyiz. Aşağıda üç noktanın kullanıldığı yerler ve bunları örnekleyen cümleler verilmiştir. Kurallar ile ilgili örnekleri eşleştiriniz demiş. Kurallar tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. üç nokta. Kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten ötürü açıklanmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine konur demiş. Benim söylediklerimi herkes hatırlıyor da onun söylediklerini neyi? Evet, cümle tamamlanmamış arkadaşlar. Onun söylediklerini kim hatırlıyor, kimler hatırlıyor, hatırlanmıyor mu? Devam etmemiş. O zaman burayı A'daki kural ile eşleştirebiliriz. Arabacı B ya noktalara yaklaştığını söylüyor. Buradaki hani kaba veya istenmeyen, açıklanması istenmeyen kelime veya bölümleri belirtmek için kullanılır demişti. Bunu da B ile eşleştirelim arkadaşlar. Şöyle üç nokta ile ilgili etkinliğimizi tamamlamış olduk. Evet, dokuzuncu etkinlikteyiz arkadaşlar. Uluğ Bey metnini bir kez daha okuyunuz. Metnin önemli gördüğünüz noktalarını aşağıya not alınız. Not alırken ayrıntılara girmeyiniz demiş. Evet, gerçek bir bilim insanı gibi çalışır. Matematikte ve astronomide önemli başarılara imza atar. Rasathane, gözlemevi demektir ve içinde uzayı gözlemek için gereken her şey vardır. Uluğ Bey'in dedesi tarihin en büyük imparatorluklarından birini kurmuş olan Aksak Timur'dur. Semerkant'ta büyük bir medrese yani üniversite kurar. Zamanın en büyük bilim insanlarına bilim yapmaları için gerekli olanakları sunar diyoruz arkadaşlar.
Evet, onuncu ve son etkinlikteyiz arkadaşlar. Siz ileride hangi mesleği yapmak istiyorsunuz? Bu mesleği neden seçtiğinizi aşağıya yazınız. Yazdıklarınızı arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Evet arkadaşlar, yani hangi mesleği yapmak istiyorsun? Buraya yazabilirsin. Avukat mı olmak istiyorsun? Öğretmen mi olmak istiyorsun? Subay mı olmak istiyorsun? Ne olmak istiyorsun arkadaşlar? Buraya yazıyoruz. Ben ileride yazılım mühendisi olmak istiyorum. Ülkem için çalışıp sağlık alanında yazılımlar geliştirmek istiyorum. Yazılım alanında ülkemizin daha ileri seviyelere ulaşmasını istiyorum. Bunun için de çalışmalar yapmak istiyorum şeklinde ifade edebiliriz. Siz de ilgi duyduğunuz mesleği yazıp bu şekilde etkinliği tamamlayabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, Uluğ Bey metnimizin konu anlatımını tamamladık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.